Herkese selamlar, merhabalar YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün harika bir metaverse altcoin sepetiyle sizlerleyim. Gerçekten birbirinden güzel altı tane metaverse alanında faaliyet gösteren altcoin'i sizler için derledim ve bu altcoin'lerin hangi seviyelerden alınabileceğini, hangi seviyelerden satılıp kar alınabileceğini e, teknik analizle grafik üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel ve kazançlı bir video olacağını düşünüyorum. Öyleyse hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Her zaman olduğu gibi sepetimizi incelemeye başlamadan önce tabii ki Bitcoin'i incelememiz gerekiyor. Ancak öncesinde eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Twitter'dan da takip ederek e, bu tarz paylaşımlarımı Twitter'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman e, gördüğünüz üzere kırk sekiz binden sonra ne yazık ki beklemediğimiz kadar sert bir, sert bir düşüş yaşadı. Ancak hala şuradan gelen yükseliş trendimizin bozulmadığını görüyoruz. E, şu an bizim e, artık hani tek beklentimiz kırk iki bin beş yüzün altına düşmemesi. dört saatlik grafikte baktığımız zaman buranın altına kırması durumunda bu yükseliş trendimiz de sona, sona ermiş olacak ve bunun da altında kırk bin dolar en büyük ihtimal olacak. Bunun da altında otuz dokuz binleri tekrar konuşma, konuşma ihtimalimiz olabilir. Ancak benim beklentim tabii ki piyasalarda beklentiyle hareket edilmez. Ancak beklentim şu an buradan sekmesi ve tekrardan artık daha güzel e, seviyelere, daha yukarılara elli bin üzerine çıkması arkadaşlar. Ancak şu an için buradan stoplu alımlar yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki beklentiyle hareket edilmez. Ancak bir öngörüde bulunmamız gerekiyor. Benim de öngörüm şu anda e, kırk iki bin beş yüzün altında kapatmadığı sürece buradan güzel bir yükseliş yaşayabileceğini düşünüyorum. Biliyorum şu anda alım yapmak zor çünkü buradan daha da sert düşme ihtimali insanın böyle ellerini kilitliyor sanki. Hani o alım yapmak gerçekten çok zor oluyor. Ancak daha önce nasıl ki düşüşlerde alım yaptıysak ve kazandıysak bu durumda da aynı şekilde kazanabileceğimizi düşünüyorum. Ve emin olun bir hafta sonra eğer olur da Bitcoin yükseldiği zaman burada işte kar resimlerimizi paylaştığımızda alım yapmaya cesaret edemeyenler gelip diyecek ki buradan buraya Bitcoin yükseldi, zaten ne alsan kazanırdın. Yani ne alsan kazanırdın ama işte o alım yapmaya cesaret edebilmek asıl önemli olan. Eğer bu cesareti sağlayabilirseniz, mantıklı yerde alıp satabilirseniz işte o zaman çok kazanırsınız. Şimdi derseniz gelin hangi altı altcoin'i, Metaverse altcoin'ini bu sepete dahil ettim, onları inceleyelim. Ancak öncesinde KuCoin borsasında hala devam eden beş dakikada on U S D T kazanabileceğiniz çok güzel bir airdrop devam ediyor arkadaşlar. Türkiye'deki kullanıcılara özel ve yalnızca ilk kayıt olan on bin kullanıcı bu onar dolar ödülü kazanabiliyor ve toplamda bir buçuk milyon Türk lirası ödül dağıtılıyor arkadaşlar. Kesinlikle katılmalısınız ve yapmanız gereken şeyler de gerçekten çok basit. Şuradaki dört dört dakika kırk altı saniyelik videomu izleyerek yapmanız gerekenleri öğrenip gerçekten beş dakikada on U S D T kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk coin'imiz olan hangisinden başlayalım? Şöyle herhangi bir sıralama yapmaksızın arkadaşlar ilk olarak mesela, e, Render'dan başlayalım. R N D R kısaltmasıyla bu coin'i borsalarda bulabilirsiniz. Bu arada Binance'te bulunuyor. Aynen Binance'te bulunuyor bu coin. Binance üzerinden alım yapabilirsiniz. Bu arada Binance, KuCoin, e, üzerinden ilerliyorum bu sepette. İki borsanın da en yüksek komisyon indirimli kayıt linkleri açıklamalarda mevcut. Açıklama kısmında mevcut. O linkler üzerinden kayıt olarak ömür boyu geçerli komisyon indirimleri kazanabilirsiniz. Şimdi Render'a baktığımız zaman, e, dediğim gibi bir metaverse altcoin sepeti bu. Render'da, e, kullanıcıların kendi ekran kartlarını, kendi işlemcilerini kullanmadan blockchain tabanlı bir şekilde farklı kullanıcıların bilgisayarlarını kullanarak render alabileceği, bu tarz işlerini halledebileceği bir proje. Projesi gerçekten çok güzel. Yani ben ilk okuduğum zaman çok şaşırdım. Yani olur olmaz bilmiyorum. Hani tutar tutmaz bilmiyorum ama proje olarak gerçekten çok yaratıcı, çok, e, böyle güzel bir proje. O yüzden ben açıkçası çok, e, değer verdim yani bu projeye. Güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Şuraya da bu arada bir direnç çizebiliriz diye düşünüyorum. Baktığımız zaman bu şekilde bir yükseliş trendi var. Bunu günlükte çizdiğim için tam olarak oturmamış. Şöyle düzeltelim. Böyle daha düzgün oldu. Bu da aynı şekilde bu şekilde bir yükseliş trendimiz de var. Burada bir üçgen, e, görünümü var. Tabii ki formasyon olarak çok tutarlı, çok doğru bir formasyon değil. Burada çok fazla boş alan var. Ancak genel olarak bu tarz düşen ve yükselen trendlerimiz var. Destek dirençlerimiz bu şekilde. Şu anda özellikle iki nokta kırk bir desteğine çok yakın olduğu için özellikle paylaşmak istedim. Bunun da aşağı, bunun da aşağısında iki yirmi altı desteğimiz var ve yukarıdaki dirençlerimiz de bu şekilde. Orta uzun vade, yani Bitcoin'in yükseliş ihtimalinde en çok kazandırabilecek metaverse coinlerinden bir tanesinin Render olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İkinci altcoin'imiz Mana. Decentraland'ı zaten biliyorsunuz en majör, en bilinen metaverse kripto paralarından bir tanesi. Hatta normal kripto para sıralamasında da oldukça sağlam bir yeri bulunuyor. O yüzden her düşüşte almaya önem veriyorum. Bu sepette de özellikle Mana'yı paylaşmak istedim. Çünkü diğerlerine nazaran fiyatı daha da düşük. Baktığımız zaman arkadaşlar şöyle geniş perspektiften baktığımızda zaten görebiliyoruz. Yani çıktığı seviyelere göre şu anki fiyatı oldukça makul. Tabii ki daha da düşük seviyelere düşmüşlüğü var. Ancak genel olarak şu anda ben iki nokta yirmi beş dolar seviyesinin güzel bir destek olduğunu düşünüyorum. Zaten baktığınız zaman buradaki ve buradaki ihlalleri görmezden gelirsek yirmi sekiz Ocak'tan beri, yani üç dört aydır bu seviyenin üzerinde kaldığını görebiliriz. Ee, yukarıda da iki nokta otuz altı, iki nokta elli dört hedeflerimiz Mana için, e, en yakın, e, T P'lerimiz, hedeflerimiz olabilir. Onlar dışında biraz daha orta uzun vade için iki seksen beş, üç on bir veya üç kırk dört seviyeleri de Mana için güzel gelebilecek seviyeler arkadaşlar. O yüzden ikinci coin, ikinci coin'imiz olarak da, e, Mana'yı paylaşmak istedim.
Üçüncü coin'imize de geçmeden önce e, arkadaşlar yeni bir YouTube kanalı açıyoruz. CoinTerry olarak ekip halinde çok güzel videolar paylaşacağız. Bu kanal Tahir Elkoca YouTube kanalı olarak zaten devam edeceğim ancak CoinTerry'de de ekip olarak sürekli belki günde bir iki tane video ile karşınızda olacağız. Canlı yayınlar, eğitimler, bir sürü video ile ve içerikle karşınızda olacağız. O yüzden bunu da duyurusunu yapmak istedim. Açıklama kısmına linki bırakıyorum. Mutlaka CoinTerry YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Üçüncü coin'imiz Boson Protokol arkadaşlar. Boson Protokolü geçtiğimiz altcoin sepetinde de paylaşmıştım. Şu anda da oldukça güzel bir seviyede olduğunu düşünüyorum. En yakın desteğimiz olan bir nokta sıfır bir dolara çok yakın. Onun da aşağısında sıfır nokta doksan sekiz, sıfır nokta seksen yedi dolar en yakın desteklerimiz. Şöyle de bir yükselen trendimiz var ve Boson Protokolü de KuCoin borsasından alabilirsiniz. Dediğim gibi Binance ve KuCoin borsası ikisinin de komisyon indirimli kayıt linklerini bırakıyorum açıklamaya. Eğer KuCoin'e kayıt olursanız o e, en başta bahsettiğim on dolarlık airdrop'a da katılmayı unutmayınız. Boson Protokol'de üçüncü Metaverse altcoin'imiz. Dördüncü coin'e geldiğimiz zaman arkadaşlar Vulcan Forged yani P Y R, P Y R kısaltmasıyla e, KuCoin borsasında bulabilirsiniz yine aynı şekilde. Baktığımız zaman on dört nokta otuz beş dolar seviyesinin üzerinde. Eğer burada kalıcılık sağlarsa e, dört saatlik kapanışı yapmış. Öncesinde kırmakta zorlansa da e, şuradan da görebilirsiniz. E, kırmakta zorlansa da şu anda dört saatlik kapanışı yapmış. Eğer günlük kapanışı da bunun üzerinde yapar, Bitcoin de bizi üzmezse P Y R'dan da yani P Y R coin'den de güzel yükselişler gelebilir arkadaşlar. O yüzden dördüncü sırayı bu coin'e ayırmak istedim. Beşinci altcoin'imiz aslında çok da yabancı olmadığımız, daha önce de çokça paylaştığım ve çokça da güzel paralar kazandığımız bir altcoin arkadaşlar. Wilder World'ü de gerçekten Metaverse alanında en başarılı bulduğum projeler arasında sayabilirim. Şu anda fiyatı beklen-, beklentimin çok aşağısında açıkçası. Daha önce her ne kadar bu seviyelerden alıp yukarılarda satıp alsat karı elde etmiş olsak da uzun vade için hala bekle-, beklediğim seviyelere gelememiş durumda. Bu kesinlikle gelebileceği anlamına gelmiyor ama bu zamana kadar gelemedi. Bundan sonra gelebileceğine inanıyorum açıkçası. Baktığımız zaman en yakın desteğimiz bir otuz beş dolar seviyelerinde. Bu desteğe çok yakınız. Onun da aşağısında bir nokta yirmi ve bir on bir destekleri artık Wilder World'un kesinlikle alınabileceği seviyeler benim gözümde, benim nazarımda. Ve baktığımız zaman direnç olarak da bir kırk sekiz, bir altmış yedi, bir seksen dört dirençlerini sayabiliriz ve, e, artık yani en güzel hedeflerim benim iki yetmiş altı ve onun da üzerinde, e, üç otuz civarlarında gerçekten Wilder World'de güzel bir satış yapıp güzel bir kar almayı düşünüyorum. En çok yatırım yaptığım Metaverse projelerinden bir tanesi. Altıncı ve son altcoin'imiz de Enjin arkadaşlar. Ya zaten hani bu coin'leri bu videoda paylaşıyorum ama bu coin'leri paylaşmam için illa video çekmemi beklemeyin arkadaşlar. Zaten Terry Traders'ta bunları sürekli bir şekilde paylaşıyoruz. Onun da linkini mutlaka açıklama kısmına bırakacağım. Terry Traders'ta V I P grubumuzda tamamen ücretsiz bir şekilde sürekli kendi işlemlerimizi paylaşıyoruz. Sizler de açıklamadaki kısma, açıklamadaki bağlantıya tıklayarak Terry Traders grubuna ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz.
Enjin'e baktığımız zaman bir altmış dokuz ve bir altmış seviyelerinde güzel desteklerimiz var. Şu anda bu desteklerin üzerindeyiz ve en fazla bir buçuk dolar desteğine kadar sarkması beklenebilir. Ancak özellikle buraya düşmesi durumunda buradan güzel bir alım yapılabilir. Örneğin desteğe geldi. Şöyle e, şuradaki fitilin altına bakın, şuradaki fitilin altına bir stop konup buradan güzel bir long işlem denenebilir veya bir spot alımı yapılıp uzun vade için beklenebilir arkadaşlar. Ve hepsi için olduğu gibi Enjin için de geçerli arkadaşlar. Eğer Bitcoin güzel hareketler yaparsa, en azından yatay bir şekilde sakin sakin seyrederse Enjin ve diğer saydığım bütün kripto paralar çok güzel hareketler yapacaktır. Ben sizler için projesi en güzel olanları ve yükseliş durumunda en çok yükselebilecek olanları derleyip paylaşıyorum. Öyleyse bu videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Ancak öncesinde tekrardan hatırlatayım. Eğer KuCoin'den hala on dolarlık ödülünüzü almadıysanız mutlaka bu videoyu izleyip on dolarlık çekilebilir airdrop'u cüzdanınıza alın ve keyfine bakın arkadaşlar. Eğer bu tarz içerikler de hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açıp ve destek ve motivasyon amacıyla da bir beğeni, bir güzel yorum bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Twitter'dan Teri Traders özel V I P grubumuzdan da bizleri takip edebilirsiniz. CoinTeri yeni YouTube kanalımıza da abone olarak yeni paylaşacağımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Öyleyse bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.